Sukulent ve Kaktüs Dünyası'ndan merhabalar arkadaşlar. Bu ikinci videom. Bugün aslında hani ben geç açan bir insan, fazla video çekmiyorum. Ama bugün bir konuya değinmek için ben bugün açmak istedim videoyu. Farkındaysanız benim sayfam daha yeni yeni açtım ben bu sayfayı. Arkadaşlar ben sukulentlerimde tavuk gübresi kullanıyorum. Tavuk gübresi gerçekten de çok çok yararını gördüm. Tabii ki sulandırarak kullanıyorum. Sulandırılmış haliyle her 15 günde bir, 20 günde bir ben uyguluyorum çiçeklerime. Ben çok yararını gördüm arkadaşlar. Bayağı yararını gördüm. Farkındaysanız siz de görüyorsunuz videomda çiçeklerimi görüyorsunuz. Ne kadar işe yaradığını. Gerçekten çok çok yararını gördüm. Bunu size de tavsiye ederim. Tabii ki hani herkesin imkanlarına bağlı bir şey. Zannedersem bu hani imkansız bir şey değil. Herkes hani temin edebilir. Ben size tavsiyem, bazıları mesela diyor hani yakabilir şu bu. Tabii ki arkadaşlar miktarını insan hani tutturamasa daha doğrusu yakıyor yani. Ama hani miktarını bildiğin zaman kesinlikle hiçbir yan etkisi olmuyor çiçeklerinize. Ben suni gübre hiç kullanmadım. Hani kullananlar da var. Bir şey diyemem ben ona da. Ama hani mesela organik gübre ister istemez farklıdır. Çiçeklere ekstra ayrı bir güzellik veriyor, ayrı bir güç veriyor, vitamin veriyor. Arkadaşlar şunlar küçük olanlar yapraktan ürettiklerim, aralarına öyle indirdiklerim. Bunlar hepsi zaten biliyorsunuz, farkındaysanız hepsi anaç olmuşlar. Şu an ben satış yapmıyorum arkadaşlar. Şu an hobi olarak ben bu çiçekleri büyütüyorum, geliştiriyorum. Hani çok seviyorum onlara bakmayı, onlarla ilgilenmeyi seviyorum yani. Bu da benim şu an yapraktan ürettiğim sukulentler. Arkadaşlar kusura bakmayın ama gerçekten birçok sukulentin ismini ben bilmiyorum daha yeni olduğum için. Sadece size hani tavuk gübresinin ne kadar iyi olduğunu size bunu söylemek için bu videoyu açtım. Bunlar da anaçlarım ve ekstra yapraktan ürettiklerim arkadaşlar. Şu an Görüyorsunuz. Şunlar da maşallah ne kadar güzel gelişmişler. Gerçekten çok çok güzel geliştiler yaprakları. Belki görüyorsunuz çok canlıdırlar. Bunlara bile yani ben tavuk gübresi yani veriyorum, açıkçası veriyorum. Hiç tereddüt de etmiyorum. Şu ana kadar hani bilinçli bir şekilde kullandığın zaman kesinlikle hiçbir yan etkisi olmuyor. Ben şu ana kadar farklı görüyorsunuz zaten. Hani bir yan etki yok. Çok güzel canlandılar, çok güzelleştiler. Yani memnunum açıkçası. Size de tavsiye ederim. Hani bir yakınınızda bir tanıdığınız ya da hani alma imkanınız varsa çok güzeller. Bunları da daha yeni ektim arkadaşlar. Farkındaysanız zaten. Bunlar da trompetta yapraklarım. Yavaş yavaş zannedersem evet çok güzel, çok güzel gelişmişler. Bunu bir yerleştirelim şöyle. Bunlar anaç arkadaşlar, anaçları. Yavaş yavaş artık çoğaltıyorum. Gerçi hani yer vardı arkadaşlar. Gerçekten <laughs> bunu demek pek doğru değil ama toprak fiyatları baya baya pahalı oldu. Hani bazen istemsiz insanın gücü yetemiyor almaya. Ama yapacak bir şey yok. Bende yer var ama işte bu toprak fiyatları gerçekten de çok pahalı olduğu için biliyorsunuz zaten. Biraz sukulentlerime ara veriyorum arada. Yer var ama maalesef işte toprak çok pahalı olduğu için alamıyoruz. Her an toprak elimizde bulunmuyor. Tozlanmış arkadaşlar. Bahçede olduğu için bayağı ama çok güzelleşmiş. Hatta çok çok güzelleşmiş. Buna da tavuk gübresi veriyorum arkadaşlar. Ama <laughs> kusura bakmayın biraz toz almış güzelliğim ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Bunu size çekmek istedim. Görmenizi istedim. Bahçede olduğu için arkadaşlar mecbur bu çubukları indiriyorum. Kediler geliyor. Yapacak bir şey yok. Farkındaysanız bahçedeyim. Kusura bakmayın biraz yaprak indireceğim de biraz etraf temiz değil ama yapacak bir şey yok. Bahçe işte. Bir de arkadaşlar şurada benim kaktüslerim de var. Şöyle.
Şunlar. Güneşten biraz istediğim gibi görünmüyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle. Bir de yere ektiklerim de var arkadaşlar. Bir de yerde açıkçası normal toprakta, bahçe toprağında da denemek istedim. Bilmiyorum, <laughs> çok güzel, daha da güzel geliştiler de. Ki görüyorsunuz. Ben sanki <laughs> yerde daha da çok sevdim. Böyle bir yer peyzajı da yapmak istedim. Farkındaysanız çok çok güzelleştiler. Renkleri çok güzelleşti arkadaşlar. Baksanıza. Güneşte ne kadar görünüyor bilmiyorum ama size göstermeye çalışıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok güneş var. Ve bu güzellikleri açıkçası size göstermek istiyorum. Ne kadar güzel renklendirir. Şu an öyle evimin bahçesine ektim bunları. Bu güzellikleri. Bunu da görmenizi istiyorum. Gittikçe gelişiyorlar, gittikçe gelişiyorlar, güzelleşiyorlar açıkçası. Kusura bakmayın, <laughs> arada bir şaşırıyorum biraz açıkçası. Bu ikinci çekimim olduğu için biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Ve şurasını da ben size göstereyim. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok yerde de çok güzel, bahçe toprağında da çok güzel geliştiler. Çok güzelleştiler. Bakar mısınız arkadaşlar? Açıkçası her yere ekmeyi seviyorum. Neresi olursa olsun ekim yapmayı seviyorum. Çünkü gerçekten de bu güzellikler farklı bir şey. Çok çok güzeller. Herhalde <laughs> moral bulduğum güzelliklerden birisi. Öyle ekiyorum arkadaşlar. Neresi olursa olsun artık kasa, bir de saksı dışına çıktım. Artık bahçenin neresi olursa olsun oraya ekmeye başladım. Baksanıza ne kadar canlı, ne kadar dolgun yaprakları. O kadar güzeller ki. Bunları arkadaşlar köklendirdim. Bir hafta önce şu an köklenmişler. Şunlar. Bakar mısınız? Ne kadar güzel. Çok güzel oldular arkadaşlar.
Renklerine bakar mısınız? O kadar güzel, bilmiyorum güneşten ne kadar belli oluyor onu bilmiyorum ama buradan çok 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 güzel renklendiler arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel renklendiler. Arkadaşlar ben videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğeni ve takip etmeyi de unutmayın. Bu yeni sayfamda benimle beraber olmanızı istiyorum arkadaşlar. İyi günler. Allah'a emanet olun.